Aşure gününün fazileti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, kim Muharrem'in onuncu günü oruç tutarsa, Cenâb-ı Hak ona on bin hac ve umre sevabı yazar. On bin şehit sevabı verir. Kim o günde bir yetimin başını okşarsa, Cenâb-ı Hak o yetimin saçlarının her bir kılı adedince derece verir. Kim aşure günü bir kişiyi iftar ettirirse, bütün ümmeti Muhammed'in karnını doyurmuş ve iftar ettirmiş gibi sevap kazanır. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim aşure gününde çoluk çocuğunun rızkını geniş tutarsa, senenin diğer günlerinde Allahu Teala o kimsenin rızkına genişlik verir. İbn Abbas radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere'ye geldiği zaman Medine Yahudilerinin aşure günü oruç tuttuklarını öğrenince sebebini sordular. Yahudiler, bugün Musa aleyhisselam ve İsrail oğullarının Firavun üzerine galip geldikleri gündür. Biz ona tazimen oruç tutuyoruz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, biz ona sizden daha layıkız buyurdular ve müminlere o gün oruç tutmalarını tavsiye buyurdular.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.